Cemal Paşa, Birinci Dünya Savaşı'nın ilanından sonra İngiltere ile Fransa'nın Beyrut'taki konsolosluk binalarında arama yaptırmış ve bir takım belgeler bulmuştu. Belgeler bölgede Fransız ve İngiliz destekli bir Arap milletçiliği ile bağımsızlık için faaliyet gösteren örgütlerle yazışmaları gösteriyordu. Hatta bin dokuz yüz on beşte Suriye halkına hitaben yazılmış bir bildiriyi barındırıyordu. Cemal Paşa, belgeleri ele geçirdikten sonra Aliye kasabasında askeri mahkeme kurdu ve işbirlikçi otuz üç Arap aydınını yakalayıp yargılamak üzere mahkemeye sevk etti. Yargılananlar arasında Arap dünyasının önde gelen entelektüelleri, gazeteciler, Osmanlı parlamentosunun bazı Arap üyeleri ve bir rahip bulunmaktaydı. bin dokuz yüz on altının altı Mayıs'ında Şam ve Beyrut meydanlarında hepsi asıldılar. Osmanlı topraklarını İngiliz tecavüzünden kurtarmayı kutsal bir görev olarak görmüş ve bu hedefe ulaşamasa da Süveyş kanalının kendisinin ve arkadaşlarının cesetleriyle doldurmaya hazır olduğunu bile ifade etmiştir.